Ben evimi değiştirdim. Yani oyunun bug'a girmişti. O yüzden taşındım. Ve görüşürüz. Hepinize selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ramazan'da insan tiplerini, yani yemek yapılmadan önce birkaç dakika önce insan tiplerini göstereceğim. O zaman geçelim. Anlatabildim mi bilmiyorum. Ya çekil yanımdan Livia ya. Ya anne. Efendim kızım. Anne o bana içi. Kızım bak yeter artık. Sürekli şikayet ediyorsun, şikayetlerden sıkıldım. Anne. Kızım hadi git ya. Uf. Senin yüzünden annem bana kızdı. Ay oğlum siz de ne şeysiniz, gel kızım. Üste çıkalım. Anne yemekler ne zaman alacak? Oğlum yeter artık. Anne yemekler ne zaman olacak zaten? Sinirliyim, açım. Oğlum bak bir tavaya vururum seni ya. Çekil şuradan. Tamam anne ya. Gördüm şimdi beni annem çok sevecek. Anne yemekler ne zaman pişiyor? Kızım bak beni sinirlendirme, zaten tepemin tasını attırıyorsunuz hep. Ah, anne sen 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 sen. Anneciğim gider misin artık? Üf be. Gördün mü? Dın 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 dın. Gel kızım. Ne oldu? Gel göz damlalarını sıkalım. Hadi kızım çıkıyoruz. Gel seni parka götürelim. Heh, tamam baba. Hadi çıkıyoruz. Babam parka gitti. Evet. Yarım saat sonra. Kaç kaldı iftar olmasına? Yarım saat. Oh be. Kaç kaldı? Yarım saat. Kaç kaldı? Yarım saat. Kaç kaldı? Yarım saat. Kaç kaldı? Yarım saat. Kaç kaldı? Kaç mı kaldı? Bir buçuk saat. Oh be. E çocuklar yemek pişti, hadi gelin. Hani yemek mi pişti? Daha ezan okunmadı. Şaka yaptım. Dın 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 dın.
Ay ben çıkıyorum ya. Çıkarsan çık. Çamaşırlarımı yıkayayım. Tamam. Hadi kızım çıkıyoruz. Öf, beni de alsaydın. Biliyor musun, sana bir şey göstereceğim. Gel. Bak buranın ikinci katı da var. Ne? Hiç görmemiştim. Hadi çıkalım. Geldik. Sen biliyor muydun gerçekten? Şurada bir şey var ama hadi birlikte açalım. Ben açamadım. Bu ne ya? Açsana bir onu. Aa, bu ne ya? Aa! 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 Bu ne ya? Bir daha çevirelim mi? Çok eğlenceli ama korkutmasa. Ne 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 ne. Ama bu çok güzel bir şey. Kesin değerlidir bu. Ay bu ses nereden geliyor? Çatıdan geliyor gibi. Şu tavayı bırakayım. Annem geliyor galiba. Saklan şu kutunun içine saklan. Nasıl sığacağım acaba? Hadi saklan. Burada biri mi var ya? Üf, burada biri mi var? Üf, alta ineyim. Biri yok. Çık çık. Ve sonunda çıktık. Hadi inelim. Çocuklar? Çocuklar sizin burada ne işiniz var? E, e, anne. E, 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 biz, biz, e, bizim burada ne işimiz var? Ne işiniz var? Ne işiniz var bizim burada? Hadi bizim gitmemiz lazım. Acil arkadaşlarımızın yanına gitmemiz lazım. Tamam mı? Hadi bak. Ç- ç- çocuklar. Çocuklar gelin şuraya ya. Orada bir videoyu editlemeden falan indirdiysem özür dilerim. Gelin ya çocuklar şuraya. Oturun bakayım. Ne yaptınız siz orada ya? Ay, İncim zaten bir on dakika falan kaldı. Yemekler pişmek üzere. Yemekler zaten pişti. Vallahi ezanın okumasına az kaldı. Babanız da şimdi gelir. Hadi herkes otursun. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz videoma like atıp yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Çok çok ama çok seviyorum. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Siz Ramazan'da e, ne olarak yiyorsunuz? Ben pide, işte e, Ramazan'la ilgili bir şeyler yiyorum. Sizi çok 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 ama çok seviyorum. Seviliyorsunuz. Sizi ama çok çok seviyorsunuz. Seviyorum. Görüşürüz.